Evet, Özgür Yorum'la tekrar karşınızdayız. Aksa Hamlesi'nin ikinci yıl dönümü haber bültenlerimizde hem haberlerini verdik hem de dosyamızda verdik. Tabii ki Aksa Hamlesi çok tartışıldı ve Siyonist İsrail tarafından aslında soykırım saldırılarını yoğunlaştırmanın, çünkü hep sürüyordu zaten Filistin halkına dönük, bir aracı haline getirildi. Emperyalist ülkeler Hamas'ı gerekçe göstererek Filistin soykırımına sessizliklerini korudular ve tartıştıkları çok temel konu Hamas oldu. Oysa ki 14 direnişçi örgütün hamlesiydi Aksa hamlesi. Ve son tahlilde gelinen nokta ise Gazze'de özellikle Trump planı olarak açıklanan emperyalistlerin işgal planının kalıcılaştırılması girişimi. Görüşmeler sürüyor, müzakereler sürüyor Mısır'da. Dolayısıyla biz de bugün bu konuyu konuşmak istedik. Yani daha önceden konuklarımızla konuşmuştuk. Bugünkü konuğumuzla ise AKP'nin rolünü konuşmak istiyoruz. Çünkü Trump Türk devletine çok önemli roller verdiğini söyledi. Hatta Erdoğan'a iki kez teşekkür etti. Hamas'la görüşmesi aracı olması söz konusu olduğunda. Dolayısıyla AKP ve Trump Gazze planında neredeler? Türk devletine verilen rol nedir? AKP özellikle Gazze planından ne bekliyor? Bütün bunları şimdi Marksist Teori Dergisi yazarı Hüseyin Yeter'le konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, Aksa Hamlesi'nin yıl dönümü ve Trump planı konuşuluyor bugün. Müzakere görüşmeleri var. Bugün 3. gününü geride bıraktı Mısır'da devam eden. Fakat biz sizinle tabii ki AKP'nin bu plandaki rolüne değinmek istiyoruz. Daha doğrusu emperyalistler tarafından verilmeye çalışılan, AKP tarafından da gönüllü biçimde alınmaya çalışılan bir rol gördüğümüz kadarıyla. Dolayısıyla özellikle AKP ve onun şu an sözcüsü faşist şef Erdoğan ne bekliyor Gazze planından? Çünkü bugün de gazeteciler sorular sordu. Gazze'de Türk askeri olacak mı ya da işte Türk devletinin fiziki gücü olacak mı gibi sorular soruldu. O da ne gerekiyorsa bu yapılacak gibi yanıtlar verdi. Dolayısıyla siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle tabii ki Gazze'yi bir tatil cenneti yapmayı açıklayan Trump'ın geri adım atması, işte Gazze planı diye bir plan ortaya koyması, tabii ki başta intifada ruhuyla direnen, bütün olumsuzluklara rağmen direnen Gazze'nin, Filistin halkının, yine Arap devletlerinin tepkilerinin, özellikle Katar saldırısından sonra ve giderek bir dalga haline alan Filistin'le internasyonel dayanışma mücadelesinin yarattığı bir sonuçtur. Trump işte iki barış yapıp ödül almak istediğini bekliyor. Ama öbür yanda da İran'ı tehdit ediyor. Yani eğer bizim dediklerimizi yapmazsan savaş açarız, bombalarız diyor. Bu plan tabii ki AKP ile birlikte oluşturulan, danışıklık ya da görüşmeler üzerinde oluşturulan bir plandır. AKP ve Erdoğan zaten başından itibaren bir İsrail projesi olarak Erdoğan'ın ortaya çıktığı üzerine bir sürü kitaplar ya da makaleler ya da analizler yapıldı. ABD'ye gidip orada bir destek aldığı yönünde de şey vardır. Dolayısıyla AKP ve Erdoğan'ın İsrail Siyonizmi ve ABD ile ilişkileri derindir ve hakikaten işte uzun süre o ticaretinin devam etmesi, işte İsrail'e böyle iç kamuoyuna yönelik böyle bir takım saldırgan laflar, sözler, one minute gibi şeyler de her ne kadar dese de bu derin ilişkiler sürekli devam etti. En son da işte bu barış planının taslağı Birleşmiş Milletler'in 80. Toplantısında Amerika'da 8 İslam ülkesi yan yana gelmişti. Ve orada onların onayına, desteğine sunuldu. Erdoğan orada Trump'ın yanında oturuyordu. Ve uçakta dönüşte de gazetecilere şey yaptı. Zaten bu konuda Trump'ı desteklediklerini, ifade etti. Yani buna biçilen rol birincisi Hamas'ı ikna etme, yani bu plana Hamas'ı ikna etme, onu zaten kendisi de ifade ediyor ve ABD'li yetkililer de söylüyorlar.
Evet.
İşte biz meşruiyet kendisine vereceğiz ama onun da yapacağı şeyler vardır dediklerini görüyoruz. Nitekim Hamas iknası bakımında da Mısır'daki toplantılara işte MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın da katıldığını biliyoruz. Birincisi bu, Hamas'ı ikna etme. İkincisi işte bu Arap ülkeleri ve İslam ülkelerinin ikna edilmesi ya da bu şeye destek verilmesi noktasında da Erdoğan'a bir rol biçildiği söyleniyor. Erdoğan'a bir dönem işte Büyük Orta Doğu Projesi'nin başkanı da kendisinde bunu görmüştü. Böyle de ifade ediliyordu. Türkiye'nin çıkarları ne peki burada bu şeyde? Birincisi Türkiye ne yapabilir yani bu şey üzerinde? Birincisi işte Müslüman dünyanın, Orta Doğu'nun lideri olabilme, bunun avantajlarını sürdürme. İkincisi bu söz konusu süreçte işte oraya bir askeri güç olacaksa Türkiye'nin bunun bir bileşeni olabileceği ve en önemlisi de bir inşaat tekellerinin, işbirlikçilerinin Gazze'nin yeniden inşa edilmesi noktasında şeyleri olabilir, beklentileri olabilir. İşte
Peki araya girerek şunu sormak istiyorum. Yani özellikle yani komplike bir planın sonucu da olabilir mi? Yani şunu kastediyorum. Nihayetinde ABD'nin, emperyalist devletlerin, İsrail'in Suriye ile ilgili de planları var. Özellikle Türk Devleti'nin Suriye'deki planlarını da göz önünde bulundurduğumuzda hani ikili anlaşma ya da bundan sonraki hamlesi ABD'nin İran'a dönük saldırı hazırlığı söz konusu olduğunda bütün buralardan da Türk Devleti'ni kendi planlarına angaje etmenin de bir parçası olabilir mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle bağları vardır. Yani diyelim Suriye'de şimdi görüşmeler sürüyor ve bu görüşmelerde ABD de var, Türkiye temsilcileri de var. İşte MİT Başkanı söz konusudur, Mısır var ve bir de taraflar söz konusudur. Yani Suriye'ye ilişkin Bir yanda HTŞ, bir yanda da SGD. Orada bir gelişmelerin kaydedildiği, bazı gelişmelerin kaydedildiği biçiminde yeni yeni resmi olmayan haberler de ortaya çıkıyor. Yani Barak hem Suriye sorununda hem Gazze sorununda, işte Gazze'de İsrail Suriye güvenlik anlaşması, Türkiye'ye buna ABD emperyalistleri ihtiyaç duyuyor ve işte Gazze'de bu Gazze planı eğer desteklenirse Suriye'de işte bir Türkiye'nin bazı politikalarına ödünler verilebileceği ya da Türkiye'nin İran'a karşı düşünülen muhtemel bu saldırılarda desteğinin ya da bu saldırıya ortak edilmesi noktasındaki görüşmelerde bütün bunlar bağlantılı, iç içe geçmiş ve pazarlıklarla sürdürülen görüşmelerdir diyebiliriz.
Evet. Peki buradan hemen ben Filistin halkıyla dayanışma eylemlerine geçmek istiyorum. Tabii dünyada çok büyük bir hareket olarak gelişti. Özellikle son dönemde aslında 2 yıldır da çeşitli biçimlerde dönem dönem yükseldi, dönem dönem düşüşler gösterse de dünyada önemli bir halk hareketi, ezilenlerin soykırım saldırılarına karşı öfkesi, Filistin halkıyla dayanışma eylemleri açığa çıktı. Fakat bu Türkiye söz konusu olduğunda aynı biçimde olmadı, aynı kitlesellikte de olmadı. Dolayısıyla hani bunu sormak istiyorum size. Yani soykırım saldırıları özellikle geniş kesimleri neden aynı zeminde toparlayamadı, toplayamadı sizce? İktidarın İslamcı karakterinin bunda etkisi nedir? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bu dalga, yani Filistin'le dayanışma dalgası hakikaten her geçen gün giderek genişliyor ve büyüyor. Yani kitlesel halklar, aşağıdakilerin, işçi sınıfının, emekçilerin, ezilenlerin kendi vicdanlarıyla da olan bitene seyirci kalmadan meydanları doldurdukları, işte bu eylemlerin işte 2 milyon göstericiye dayandığı, işte Avustralya'dan Avrupa'nın birçok ülkesine, Latin Amerika'da bir kitlesel boyutu var. İşte 100 binlerin, 500 binlerin katıldığı eylemler. Ama her nedeyse yani geleneksel bir tarihsel geçmişi de olan Filistin'le dayanışma anlamında. Tabii ki bu devrimci hareketin yaratmış olduğu değerlerdi. Yani İslamcı kesimde tarihsel olarak zaten bu destek şeylerine çok rastlanmıyor. Ben buranın üzerine çok düşündüm ama bir tanesi şudur. Yani bizim gibi Orta Doğu, Asya ve benzeri ülkelerin Özellikle de politik İslamcı, muhafazakar kesimlerin devletlerle olan ilişkileri, yani devletlerin, hükümetlerin, iktidarların çağrılarının önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Erdoğan çağrı yapsaydı direkt o meydanlar dolabilirdi. Erdoğan 15 Temmuz'da meydanları doldurabildi. Erdoğan kendisine yönelik herhangi bir şey olduğunda işte havaalanına insanları çağırıyor, meydanları doldurabiliyor. Yeni kapıya insanları doldurabiliyor, çağrı yapabiliyor. Ama ABD emperyalizmi ve Suriye ile işbirliği ve oradan korkulardan dolayı bunu yapmadı. Hakikaten İslam dünyasında da Arap devletlerinde de bu kitlesellik çok görülmedi. Fas ve galiba Fas, diğeri Yemen, yani burada bir kitlesellik söz konusudur. Oralarda kitlesel gösteriler var ama onun dışında Arap devletlerinde, diğer İslam ülkeleri nasıl bilmiyorum. Pakistan ve benzeri oralarda nasıl oldu bilmiyorum. Ama genel olarak Türkiye'nin de içinde olduğu bir geri durumun söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ama diğer
Peki oradan araya girmek istiyorum izninizle. Yani evet, yani AKP doğrudan Erdoğan elbette çağrı yapmadı. Yaptığı dönemlerde tribünlere oynadığı bazı mitingler oldu tabii. Fakat hani çok büyük bir toplam var nihayetinde. Hani muhalefet, burjuva muhalefeti düşünecek olursak ya da onun dışında tabii ki yani hani DEM Parti'nin çok önemli bir destekçisi var. Dolayısıyla sosyalistlerin, devrimcilerin Filistin'le kurduğu ilişkinin siz de altını çizdiniz.
Tabii.
Dolayısıyla hani bu kadar zayıf olmayı, diğer yanıyla hani emekçi sol hareketin özellikle devrimcilerin yani bu durumu değiştirememesini nasıl açıklıyoruz, nasıl analiz ediyoruz?
Tabii oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Ama ondan önce diyelim işte bu Filistin sorununu biraz kendi aralarındaki çelişkilerden de kaynaklanmış olabilir. Özgür Özel'in CHP'nin bir Eyüp şeyi olmuştu, çağrısı olmuştu.
Evet.
Orada görece bir kitlesellik, bir katılım söz konusuydu. Ama Erdoğan bunların hiçbirini yapmadı. Devrimci harekete gelince hakikaten üzüntü verici bir durumdur. Yani en başta tarihsel devrimci değerlerimize, birikimlerimize, olana bitene, Filistin'le yakında birebir temas içinde olduğumuz bu süreçte üzerlerine düşen görevi yapmadıklarını düşünüyorum. Ne yazık ki üzgünüm, devrimci hareket yapabilecekleri noktasında bile bir pratikte eylemlik, bir kitlesellik yakalama durumunda epeyce uzaktır. Oysa yaşadığımız koşullarda Nesnel koşullar, yani maddi, toplumsal ve siyasal zemin, Filistin direnişi, Filistin'le dayanışma eylemliği noktasında önemli bir zemindir. Yani soldan sağa kadar çeşitli siyasal renklerde ve sınıflarda, ezilenlerde bir potansiyel mevcuttu. Bu zemin üzerinde devrimci bir önderlikle ya da birleşik devrimci bir platformla, bir çağrıyla bağımsız, öz gücüne dayalı halkın bu tepkilerine öncülük edebilirlerdi ve geliştirebilirlerdi. Bu tarihe karşı olan görevimiz de aynı zamanda. Hakikaten bunu biz şey yapamıyoruz yani bunu bizim bir biçimde bu eksiğimizi telafi etmemiz lazım. Bunun birinci nedeni galiba şu olarak görülüyor. Yani öznel nedenler, kendi örgütsel gücümüz, düzeyimiz, maddi güç olarak hakikaten bu sorunu gündeme taşıma ve bunu pratikleştirme noktasında bir durumun olması ilk neden olarak görülebilir. İkincisi bu Hamas meselesi belki bir faktör olarak konuşulabilir. Yani Hamas'ın varlığı çeşitli kesimleri şey yapabilir, mesafeli tutabilir. Bir diğeri Kürt Özgürlük Hareketi'nin bu Filistin meselesiyle biraz mesafeli duruşu da bir faktör olabilir yani. Onu söyleyebiliriz. Ama devrimci hareket kendi tarihsel geleneğine, birikimine ve kendi öz deneyimine, ülke içindeki mücadele deneyimine de dayanarak birleşik devrimci bir platform ve önderlikle hakikaten daha görünür ortaya bir şey çıkarabilirdi. Çünkü <coughs> bunu iki şey fitilledi. Bir tanesi intifada ruhuyla direnen Gazze ve Filistin halkının ölümüne mücadelesi dünyada bunu fitilledi. Bu dalgayı büyüttü. İkincisi yakın zamanda işte Sumud filosu, özgürlük filosu, bunun gündeme oturması da bunun zeminini güçlendirdi, geliştirdi. Bu süreç hala geçmiş değildir. Çünkü bu Gaza planının nasıl sonuçlanacağı hiç belli değildir. Yani belki Prensipte evet dediler ama bir silahsızlandırma ve Filistinlerin dışında bir yönetimi Filistin halkının kabul etmeyeceği ve bunu daha çok mücadelelerin ve direnişlerin gerekliliğini ortaya çıkaracağı çok aşikardır. Daha birçok şey kaçırılmış değil. Devrimci hareket zaman geçirmede burada bir girişimde bulunmalı ve bu birleşik devrimci iradeyi ortaya koymalı. Çünkü bunun zemini oldukça güçlüdür.
Şimdi siz tabii çok haklı olarak iyi biçimde altını çizdiniz. Gerçekten de hani Trump açıklıyordu büyük bir pişkinlikle bir tatil beldesi Riviera yapacağını söylüyordu Gazze'yi. Bu plan bozuldu, öyle görünüyor. Dolayısıyla işte İsrail bakımından da Netanyahu bakımından da özellikle iç dengeler söz konusu olduğunda, muhalefetin baskısı, İsraillilerin baskısı söz konusu olduğunda çok parlak görünmüyor. Kendi çizdiği gibi bir tablo yok. Dolayısıyla hani özellikle yani Filistin'in kendi yönetimini kurması ve Gazze'deki soykırımın sona ermesi söz konusu olduğunda özellikle de yani koridorun açılması, insani koridorun açılması, yardım koridorunun açılması söz konusu olduğunda hem dünyada hem Türkiye Kürdistan'da somut olarak bugün sizce ne yapılmalı?
Bugün durum bana göre düne göre daha iyi koşullara, bir iklime sahiptir. Özellikle dünyada Filistin direnişine, Filistin davasına duyulan ilginin büyüdüğünü ve bunun halkların vicdanında <clears throat> bir yerinin, bir karşılığının olduğunu görüyoruz. Bunun dünya devrimcilerinin ve barış severlerinin de gündeminde yer aldığını görüyoruz. Biraz önce ifade ettiğimiz bu toplumsal zemin üzerinde devrimciler daha atak, daha girişimci bir yola girmelidirler. Bugüne kadar başaramadığımızı başarma yoluna girmeliyiz. Çünkü Filistin'le dayanışma konusu hiçbir zaman politik İslamcı güçlerin meselesi olmamıştır. Filistin'in gerçek dostları devrimcilerdir, komünistlerdir, antifaşistlerdir, barış seven insanlardır, demokratlardır. Bu geleneğimize sahip çıkmalıyız ve bugüne kadar yapamadığımız bu görevi önümüzdeki süreçte başarmaya çalışmalıyız. Buna öncülük etmeliyiz.
Bir hatırlatma yapmak isterim. Özellikle Kürdistan kentlerinde başta Amed olmak üzere Hüdapar'ın çağrısıyla binler bir araya geldi. Dün özellikle birçok kentte, Kürdistan kentinde eylemler yapıldı. Dolayısıyla buna da bir uyarı yapıyorsunuz sanırım.
Evet, tabii ki Filistin'le ilgili değil mi?
Evet, evet, tabii.
Tabii ki bu aslında mazlumların kardeşliği, mazlum halkların dayanışması kadar doğal olan bir şey olamaz. Yani bu dün Kürdistan'da ve Türkiye'de kitlesel olarak bu destekler sunuluyordu. Bugün de kentlerde çeşitli biçimlerde gün geçtikçe artan, yayılan tarzda gelişmeler gösteriyor. Bu da güzel bir şey, bir gelişmedir diyor.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet, böylelikle Özgür Yorum'un da sonuna gelmiş olduk. Konuğumuz Marksist Teori Dergisi yazarı Hüseyin Yeter'di. Onunla özellikle Trump'ın Gazze planında AKP'ye verilmek istenen rol, AKP ne yapmaya çalışıyor, AKP hangi rolü kapmaya çalışıyor? Bunları konuştuk, değerlendirdik. Şimdilik yayınımızı sona erdiriyoruz. Böylelikle sonuna geldik. Başka bir Özgür Yorum programında yeniden buluşmak umuduyla herkese iyi akşamlar.